İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün piyasaların genel bir değerlendirmesini yapacağız. Geçen hafta yapmış olduğumuz değerlendirmeler neredeyse birebir tutmuş vaziyette. İsterseniz hemen başlayalım. Önce dolar endeksinden başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dip noktaları işaretlemiştik. Buraların artık dip olduğunu ve doların daha da güçlenmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Ve ilk hedef olarak 98.800'leri vermiştik. Bu noktayı geçti. İkinci hedefimiz 100.53. Buraya da hızlı bir şekilde ulaşacağı kanaatindeyiz. Evet, artık Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerine de geçmiş vaziyette ve kendisi için önemli olan bir direnci de kırmış. Bunun üzerinde kalıcılık sağladığı takdirde 100.53'ler bizim için sürpriz olmayacaktır. RSI grafiğine baktığımız zaman da artık yükselen bir trend oluşturmuş vaziyette kendine ve RSI 50'nin de üzerine geçmiş, şu anda kararsız bölgede. Buradan almış olduğumuz sinyaller doların biraz daha güçleneceği işaretlerini veriyor bizlere. Hemen arkasından 10 yıllıklara geçiyoruz. Evet, burada hem düşüş trendi hem de yükseliş trendinin arasında git gel yapan bir Amerikan 10 yıllıklar söz konusu. Şu an için RSI 50'nin üzerine çıkmış bu yükseliş biraz daha devam edebilir. Düşüş trendine kadar çıkması son derece olasıdır ve bu git gel hareketlerini üçgen içinde devam ettireceği kanaatindeyiz. Yani 4.33 ile 4.49 arasındaki hareketlerini bu haftada devam etmesini öngörüyoruz. Hemen arkasından Euro dolar paritesine geçiyoruz. Geçen hafta artık Euro'nun değer kaybetmeye başlayacağını söylemiştik. Buradaki öngörümüz de gerçekleşmeye başladı. İlk hedefi 1.1482'ler. Buraya kadar geri çekilmesi son derece olası olacaktır. Bundan sonra da zaten alım bölgesine geldiği için yönünü yukarıya çevirme ihtimali de oldukça yüksek. Bu hafta biz 1.14'lerin kırılıp kırılmadığını takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen arkasından ons altına geçiyoruz. Ons altın yaklaşık 4 aylık yatay seyrini devam ettiriyor arkadaşlar. 3452 ile 3237 arasında hareketler son derece normal. Bu biraz daha devam edecekmiş gibi gözüküyor ve yakın zamanda da RSI grafiğine baktığımız zaman bize bir alım fırsatı verecekmiş gibi. Artık son noktalara gelmişiz gibi duruyor grafikler. Artık yükselen Trendin de altına sarkmış vaziyette. Bugün için buradan bir teyit alıp yönünü aşağıya çevirirse çok yakın zamanda RSI 40'lara kadar ulaşmış olacak. Evet, bildiğiniz gibi biz bütün yorumlarımızı BEKAP RSI sistemine göre yapıyoruz. Bunu takip etmeyen arkadaşlar ya da sistemi farklı olan arkadaşlar bu yorumdan etkilenebilirler. Onların çok daha dikkatli olması gerekiyor. Bizim sistemimiz bambaşka bir sistem. Onun üzerinden yorumlarımızı şekillendiriyoruz. Altından sonra hemen gümüşe geçiyoruz. Evet, gümüşte de momentum artık yavaşlamış vaziyette. Geçen hafta bir geri dönüşün olabileceğini söylemiştik. 37.97'lere kadar bu geri çekilme devam etti. RSI grafiğine baktığımız zaman da artık yükselen trend kırılmış vaziyette. Evet, şu an için pozitif durumda çünkü kararsız bölgede burada yönünün nereye olacağını kestirebilmek mümkün değil. Tekrar bu yükselen trendin üzerine çıkabilir ama momentumun artık yavaşladığını da dikkate alırsak yönümüz aşağısıymış gibi duracak. 37.97'ler kırıldığı takdirde de 36.65'lere kadar ki burası oldukça kuvvetli bir destek. Buranın kırılması şu an için biraz zor gibi duruyor ama Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerinde olduğu sürece bütün bunları söylemek erken olacaktır. Önce Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasını kırıp aşağıya doğru yönünü çevirmesi gerekecek ama artık grafikte bir geri çekilmenin başladığını anlayabiliriz arkadaşlar. Rasyoya da bakıyoruz. Rasyoda da dip noktaların oluştuğunu söylemiştik. Buradaki yatay seyir devam ediyor. 87.06'larda ama yönümüz yukarıymış gibi duruyor. Şu an için ilk hedefimiz RSI 50'ler. Buraya kadar ulaşırsa altın biraz daha gümüşe göre güçlü hareketlerini devam ettirecektir. Arkasından platine geçiyoruz. Platinde de artık momentumun düştüğünü ve geri dönüşün başladığını söylemiştik. Buradaki ilk hedefimiz 1361 dolarlar ki buraya kadar bu hafta içinde geri çekilmesini bekliyoruz. Tabi bu desteği kırar mı kıramaz mıyı bu haftaki hareketleri belirleyecek. RSI 50'ye kadar da yaklaşmış vaziyette. Daha önceden de bahsetmiştim, platin için bu RSI 50 son derece önemli. Burayı aşağı kırarken de yukarı kırarken de oldukça zorlanan bir emtia. Şayet kıramazsa tekrar yükseliş trendine devam edebilir ama ilk etap için 1361'leri takip etmekte fayda var arkadaşlar. Arkasından paladyuma geliyoruz. Paladyum da yükselen trendini kırmış gibi duruyor. Şu anda Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerinde ama ilk etapta buraya kadar bir geri çekilme son derece normal olacaktır. Şu an için kararsız bölgenin içinde belirsiz bir Yön arayışı içinde burada yönüne karar verdiği takdirde paladyum içinde netleşmiş oluruz. Bu hafta en belirsiz emtialardan bir tanesi, takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgenin içinde olduğu sürece yatırımlarımızda herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Evet, bakıra geçtiğimiz zaman bakır 5.75 direncini kıramadı. Geçen hafta burayı test etti ama üzerinde kalıcılık sağlayamadığı için 5.37'lere kadar geri çekilmiş vaziyette. Hala momentumu yüksek. İlk çanağın hedefini de gerçekleştirmiş oldu 5.75'leri test ederek. Bundan sonraki asıl hedefimiz 6.50'ler ama burasını gelebilmesi için biraz daha zaman varmış gibi duruyor. Şu anda kararsız bölgenin içine tekrar döndü. Buralarda bir kar realizasyonu yaptıysanız son derece doğru iş yapmışsınız demektir. Petrole bakıyoruz. Petroldeki hareketler epey bir süredir zaten 74 ile 61 arasında gelip giden bir hareket gösteriyordu. Şu anda Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerine çıktı ama fiyatlar son derece sıkışmış vaziyette. Bollinger Band da çok hızlı bir şekilde daralmaya başlıyor. Epey bir süredir de 50 noktası üzerinde hareket ediyordu RSI'da. Buradan yönünü yukarıya çevirecek. Grafiklere baktığımız zaman bu yönün yukarı olması son derece olası. Burada daha önce çizmiş olduğumuz bir düşüş trendimiz var. Bu yükseliş buralara kadar devam edebilir. Neresi derseniz 76.24'ler. Her zaman söylediğim olayı tekrar ediyorum. Yatırım araçları yükselirken de düşerken de kendi bahanesini bulur. Bunun için en ufak bir haber akışı bile bu yükselme için sebepli bir neden olacaktır. Arkasından doğalgaza geçiyoruz. Doğalgazda görmüş olduğunuz gibi alım fırsatı hala devam ediyor. Buranın altına inemedi çünkü 3 dolarlar oldukça kuvvetli bir destek. Daha önce de burayı defalarca test etmiş görmüş olduğunuz gibi. Burayı kırıp aşağıya inmesi oldukça zor gözüküyor. Kendine sağlam bir zemin oluşturmuş doğalgaz. Bundan sonra yönümüzün yukarı olacağını grafikler bize net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar ama belli bir süre daha yatay bir hareket gösterebilir. İlk hedefimiz 3.35'ler. Eğer burayı kırmayı başarırsa da 3.74'lere kadar yükselme ihtimali oldukça yüksek. Zaten genel itibariyle bir yükseliş kanalının içinde hareket ediyor doğalgaz. Buralar yatırım yapılabilir seviyeler olarak gözüküyor. Evet, bunun için doğalgaza nereden yatırım yaparız diye sorular var. Ben bunları ETF'ler üzerinden değerlendiriyorum. Bizim ETF'ler videosunu izlerseniz oradan hangi yatırım araçlarına ve ne şekilde yatırım yapılacağını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen arkasından Bitcoin'e geliyoruz. Bitcoin yatay sürecini devam ettiriyor. 114 ile 124 arasında sıkışmış vaziyette. Daha önce de söylemiştim, Bitcoin'de hedefimiz 141 binler ama bu harekete gelebilmesi için biraz daha güç toplaması gerekiyor. Sizlerin de takip ettiği şekilde bir üçgenin içinde hareket ediyor RSI grafiği üzerinde. Şu anda geri çekilme bir müddet daha devam edebilir. Kararsız bölgenin içinde Bollinger Band'da ağırlıklı ortalamanın üzerinde olduğu sürece şu an için endişe edecek bir durum yok ama yatay seyrin devamını bekliyoruz. Buradan da yönümüzün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü önümüzde güzel bir alan var. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum hala güçlü duruyor. Tehlikeli bölgenin içinde, tehlikeli bölge dediğimiz kısım RSI 70'in üzeri. Buralardan her an bir kar satışıyla karşılaşabiliriz. Ama sizler yeni sistemimizi takip ediyorsanız dün bunu videosunu çekip açıklamıştım. Şu an için bir kar realizasyonu yapmanıza gerek yok. 70'in altına indiği noktadan itibaren kar satışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bana sık sık soruluyor, özellikle kanalı yeni takip eden arkadaşlarımız için kar satışı ne demektir? Biz ana paraya dokunmuyoruz arkadaşlar. Ana paranın üzerindeki kar yaptığınız kısmı realize ediyoruz. Tekrar RSI 40'ın altına indiği zaman da buradan eklemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, Ethereum'da acele etmenize gerek yok. Bu haftada yatay süreç devam edecekmiş gibi duruyor. Arkasından Solana'ya bakıyoruz. Solana'da artık geri çekilmeler başladı arkadaşlar. Kısa dönem için zirvesini oluşturdu. 204'lere kadar geldi fakat buradan tekrar yönünü 184.99 yani 185'lere kadar bir geri çekilme yaşadı. Bu nokta ciddi şekilde kuvvetli bir destek. Burayı kırarsa şayet düşüş hızlanır ama ben burayı kıracağını çok fazla düşünmüyorum. Buradan tepki alarak tekrar yönünü yukarıya çevirecektir ve 273 hedefine doğru yola çıkacaktır. XRP'ye baktığımız zaman XRP Solana'ya göre biraz daha zayıf arkadaşlar. Evet, zirvesini yaptıktan sonra 3.63'lerden bir geri çekilme yaşadı ve Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasını şu an için kendine destek yapmış vaziyette. 3.29'larda tutunamadı, altına sarktı. Eğer bu Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasını geçmeyi başarır, yani aşağıya yönlü kırılırsa 2.86'lara kadar geri çekilmesi son derece olası. Bakın burada zaten kar realizasyonunu gerçekleştirmiştik ve RSI 50'ye kadar geri çekilmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yorumlarımızı yenileyebiliriz. RSI 50 XRP içinde oldukça kuvvetli bir destek. Burada oyalanması da son derece normal.
Evet, S&P 500'e geçiyoruz. S&P 500 hemen hemen her gün yeni rekorlar kırıyor. Yeni zirvesini belirliyor. Şu anda 6400'lere çok yaklaşmış vaziyette, 6389'larda. Henüz acele etmiyoruz. Kar realizasyonu için yükselen trendin üzerinde, düşüş trendini de kırmış vaziyette. Momentumu da oldukça yüksek. Bu geri çekilmeler görmüş olduğunuz gibi yükseliş trendine kadar devam etmesi normal ama yönümüzün yukarıya olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Hemen arkasından Nasdaq'a bakıyoruz. Hazır buraya gelmişken size bir sürprizim var. Bildiğiniz gibi biz bir BEKAP ETF programı yapmıştık. Orada birçok veriyi ETF'ler için değerlendirmiştik. Yaklaşık 200 küsür tane ETF'in bütün verilerini sizlere sunmaya çalışıyorduk. Aynısını şimdi Nasdaq 100 için yaptık. Eğer yetiştirebilirsem bugün, yetiştiremezsem yarın için bunu da yayınlayacağız. Birçok veriyi içinde bulabileceğiniz ETF'ler gibi birçok göstergeye ulaşabileceğiniz bir program olacak. Tabii bu Nasdaq 100 ve bizim takip ettiğimiz birkaç tane hisse daha buna ilave edilmiş vaziyette. Tahmin ediyorum faydalı bir program olacaktır. Sizler de bunu zaten benden uzunca bir süredir istiyordunuz. Artık hayata geçmiş vaziyette, yakın zamanda buluşacağız arkadaşlar. Evet, Nasdaq'ta S&P 500 gibi her gün yeni bir rekor kırıyor. Şu anda momentumu da oldukça yüksek. Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerinde. Hedefimiz 27.137'ler, o görmüş olduğunuz gibi tamamlamış olduğu çanağın hedefi. Buraya bugünden yarına ulaşmamız mümkün değil ama çok güzel bir noktadayız. Buralarda acele etmemenizi öneririm. Yükselmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen arkasından Alman borsası DAX'a geçiyoruz. Daha önceden de belirtmiş olduğumuz gibi yaklaşık bir aylık bir süreçtir yatay bir sürecin devam ettiğini, momentumun zayıfladığından bahsetmiştik ama hala yükselen bir trendin üzerinde. Bu hem fiyat grafiğinde hem de RSI grafiğinde yükselen trend devam ediyor. Şu an için 50 noktasını kendisine destek yapmış ve yönünü yukarıya çevirmiş durumda. Son derece kritik bir bölgede bantımız da daralıyor. Burada bir patlama bekliyoruz ve benim tahminim yukarı yönlü olacak. Ama her zaman söylüyorum, bir başkasının fikriyle, bir başkasının tahminiyle yatırımlarınızı şekillendirmeyin. Elimizde yoruma açık olmayan çok net bir BEKAP RSI sistemi var. Onu Uygulamanız, ona göre hareket etmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Diyeceksiniz ki o zaman bu yorumları niye yapıyorsunuz? Bu yorumları biz önümüzdeki dönemi kestirip hazırlıklarımızı yapabilmek için değerlendiriyoruz. Yakın zamanda bir alım fırsatı vermişti 19 Haziran'da. Tekrar bir alım fırsatı verme imkanı da olabilir. Buralara geldiği zaman kuvvetli bir şekilde takviyemizi gerçekleştireceğiz. İşte bizim bu noktalara gelip gelmeyeceğini belirlememiz bu yorumlara bağlı. Onun için bir tahminde bulunmaya çalışıyoruz. Yoksa yatırımlarımızı şekillendirmek için yapmıyoruz bu tahminleri. İşte kar bölgesine yaklaşanlara diyoruz ki buradan şu kadar bir nakit gelecek. Bu nakdi de başka bir yatırım aracına yönlendiririm. Bu hazırlıkları yapmak için bu yorumları dinlemenizde fayda var. Yoksa alım satım kararlarınızı bu yorumlar belirlemeyecektir. Bunun üzerine basa basa söylemek istiyorum. Beni değil hiç kimse için sizi etkilememesi lazım. Sonuçta adı üstünde bunlar yorum ve fiyatların hangi yöne gideceğini hiç kimse bilemez. Biz sadece bazı işaretler alarak önümüzdeki günler için bir hazırlık yapmaya çalışıyoruz. Yoksa yatırımlarımızı şekillendirmeye çalışmıyoruz. Bu konu önemliydi. Evet, bu yatay süreç yükselen trende kadar devam edecektir DAX'ta ve ondan sonra da yönümüzün yukarı olduğunu düşünüyoruz. Hemen arkasından da BIST 100'e geçiyoruz, İstanbul borsasına. Evet, çok ufak bir noktadan döndü RSI 70'te. Burada güzel bir kar realizasyonu yaptırdı. Ondan sonra da momentum gittikçe zayıflamaya başladı. Evet, fiyatlar yükseliyor ama yatırımcı bunun çok fazla yükselmesini de istemiyor. Buralar bir tepe noktası gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Tabi haber akışları bunun şeklini değiştirebilir. Az önce de dedim, fiyatların yönünü tespit edemeyiz ve piyasalar kendi bahanesini kendi yaratır zaten. Ama buralarda artık güç tükenmiş gibi ve yönümüz aşağısıymış gibi duruyor. Tekrar alım noktasına gelmesini beklememizde fayda var. Şu anda kararsız bölgenin içinde. İlk hedefimiz RSI 50'ler. Onu takip edeceğiz. Ondan sonra da tekrar bir değerlendirme yaparız. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Burada yeni aboneler kazanmamız ve daha fazla insana ulaşabilmemiz için beğenileriniz ve yorumlarınız bize çok ciddi katkılar sağlıyor. Bunu esirgemezseniz seviniriz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.